Secret.
Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal yüz K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus, always I'm on top tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik drama mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam. Yam yam o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam altını sikiyim lanet. Benim renk titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal yüz K gece konseri yap.
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesaplasam da bir aptala denk geldim. Üzgünüm ama renk verdim. Seni sevmiyorum, yine de eğlendim. Çok hızlıyım ama sana geç. C H A V O Big Man. Seni sikebilirim ama yok idam. Samanca milyoner bak toprağım. otuz dört kırk dört bram bam bram. Köpek var dükkanda, içeriye girme. Çoğunda yok onun kadar icraat.
Makinalı sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal yüz K gece konseri yap.
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.